Grand Kartal Otel'de yetmiş sekiz kişinin yaşamını yitirdiği yangın faciası davasının karar duruşmasının ardından acılı aileler gazetecilere açıklamalar yaptı. Yangında oğlu Ömür Kotan'ı kaybeden Zeynep Kotan, kararın emsal niteliğinde olduğunu belirterek, "Kararın ayrıntılarını tabii ki öğreneceğiz ama şu anda verilen karar emsal bir karar niteliğinde. Devamı gelecek bunun diye düşünüyorum. Bu birinci aşamaydı. Bizi burada siz de gördünüz. Hep birlikteyiz, hep bir aradayız, hep bir arada mücadelemize de devam edeceğiz" dedi.
Kararın ayrıntılarını tabii ki öğreneceğiz ama e, şu anda e, verilen karar emsal bir karar niteliğinde. E, devamı gelecek bunun e, diye düşünüyorum. Bu birinci aşamaydı. Biz bu arada burada siz de gördünüz, hep birlikteyiz, hep bir aradayız. Hep bir arada mücadelemize de devam edeceğiz.
Dilediğimiz bir sonuca ulaştık. Tabii bu bir başlangıç. Bunun devamı bakanlıklarla ilgili e, soruşturmaları dört gözle bekliyor olacağız. Biz e, bu kötü olay sayesinde, maalesef bu kötü olay sayesinde ama çok güzel büyük bir aile olduk. Hep birlikteyiz, dayanışma içindeyiz. Avukatlarımız iğneyle kuyu kazdılar adeta ve bu e, olumlu sonuca ulaştık. Bu Türkiye için de çok güzel bir sonuç. E, haklı, adil, yerinde bir karar alındı. E, mahkeme heyetimize teşekkür ediyoruz, başkanımıza teşekkür ediyoruz. Çok adil ve beklenen bir karar verdi. Bundan sonrası devam edecek. Teşekkür ediyoruz. Medyaya da çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin de bunda payı çok büyük. yetmiş sekiz canın dördü bizim canımızdı. Hepsi bizim canımız zaten. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Güngör ailesinin halasıyım. Bu güzel ailenin çok uğraştık, çok umut ettik hepimiz. Ee, çok adaletli bir karar verdi hakim. Yani çok derdimizi anlattık, her davaya geldik. Ruh, yani ruhlarımızı yalnız bırakmadık. Yani hakim çok adil, çok teşekkür ediyoruz. İçerideki masallara kanmadı. Yani, yani iç, içeride anlatılanlara inanamazsınız. Komediydi içerisi ama hakim, çok teşekkür ediyoruz hakime, Bolu halkına da. Bizi yalnız bırakmadılar. Yani çok, yani denmeyecek, yani bu, bu yaşımızın içinde mutlu olmak nasıl bir şey yani, inanılmaz bir şey yani. Çok teşekkür ediyoruz.
Bu çok yıkıcı bir şey yani. Bizim artık bir, işte onun bir kardeşi vardı, kalmadı. E benim de evlatlarım gitti. Şimdi bundan sonra bizim için yaşam çok zor ama bu adaletli bir yargılama gerçekten bizi çok sevindirdi. Zaten bunu bekliyorduk başkandan. Zaman zaman onları dinlediği için başkana kızıyorduk ama adamcağız gerçekten adaleti yerine bulması için herkesi sorguladı ve onların yalanlarına inanmadı. Bizim evlatlarını, yakınlarını kaybedenler zaten hepsi Doğru, dürüst, katma değerli, yalan bilmeyen insanlar bunlar hepsi. Biz kendimizi zaman zaman da ifade ettik, zaman zaman taşkın hareketler yaptık ama sağ olsun başkan bizleri hep anlayışla karşıladı. Kendi zaman zaman özür diledik. Soyunu kapat.
Kararın adil olduğunu düşünüyoruz. Beklediğimiz e, bir karara yakın çıktı. Zaten ilk baştan beridir mahkeme başkanımız ve e, heyetine güveniyorduk. Güvenimiz hep tamdı. Çünkü kendini belli ediyordu adaletli bir karar verileceğini. E, bu sayede bu çıkan kararla birlikte artık Türkiye'de emsal olup herkes attığı imzanın ağırlığını bilecek, yaptığı görevin ağırlığını bilecek ve işini layığıyla yapmaya çalışacak. Belki bizim canlarımız gitti, gelmeyecek ama bu karar sayesinde belki birçok canı kurtarmış olacağız. Hem biz canlarımıza bir nebze borcumuzu ödemiş olduk, hem de bundan sonra böyle bir katliamın yaşanmasının önüne geçmiş olduk. Bu davanın takipçisiyiz hala. Bizim başka yapacak işimiz yok. Çünkü yetmiş sekiz canımızı hayattan koparırken sadece onlar hayattan koparmadılar. Aynı zamanda bizim hayatımızın rengini ve tadını aldılar. Herkes zannediyor ki nefes alıyoruz ve hareket ediyoruz diye yaşıyoruz. Hayır. Ne yazık ki yaşamıyoruz. Ama canlarımız olan borcumuz için dişimizi dişimizi etimize takıp e, bu davanın peşindeyiz. İki cihanda ellerimiz yakasında. Adalet yeri bulduğu için mutluyuz. Ahbap çavuş ilişkisinin artık bozulduğuna inanıyoruz. O yüzden teşekkür ediyorum.
Çok şükür arkadaşlar, aylardır süren bir yargılamadan sonra gelinen noktada Yüce Mahkeme az önce kararını açıkladı. Biz hiçbir zaman adaletten umudumuzu kesmedik. İlk günden itibaren, ilk duruşmadan itibaren Yüce Heyete, başta Reis Bey olmak üzere umudumuzu hep koruduk. Ve buradan çıkan kararın, çıkacak kararın toplumda karşılığı olacağını, yüreklere su serpeceğine değindik. Çok şükür bugün geldiğimiz noktada verilen karar, bana göre dünya Türk hukuk tarihinde emsal olabilecek müthiş bir karardır. Bugün heyet Bolu'da hakimler olduğunu bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya ispatlamış oldular. Organize kötülük adına koymuştuk bunu. Bu organize kötülükle mücadelede Kamu görevlisinden işletme sahibine kadar, partnerlerine kadar, personeline kadar bu organize kötülüğe iştirak edenlerle ilgili olarak verilecek kararın bu tür organize kötülüklerin, bu topluma hiçbir şekilde yakışmayan bu tür felaketlerin bir daha yaşanmaması için bir emsal oluşturacağına kanaat söylemiştik. Bugün bu söylediklerimizin gerçekleşmesi, tecelli etmesi bizi duygulandırdı, bizi heyecanlandırdı. Hukuk adına, geleceğimiz adına umudumuz arttı. Daha önce söylemiştim. Annelerimiz adaleti mahşerde, mahkeme-i kübrada aramak zorunda bırakılmayacaklardı bu kararla. Nitekim öyle oldu. Artık anneler bu davada adaletin tecelli ettiğini gördüler ve çok şükür bu karar da toplumda karşılığını buldu. İnşallah bu davada eksik kalan, Yüksel abinin de çok ısrarla değindiği gibi,
Sen konuşmana devam et. Tek şey söyleyeceğim.
eyvallah.
Zalimler için yaşasın cehennem. Zalimler için yaşasın cehennem.
Eyvallah.
Zalimler için yaşasın cehennem. Hepinize çok teşekkür ederim. Sıra Turizm Bakanlığı'nda oturan yetkililerde. Pazartesi düşüyorum peşlerine.
Eyvallah.
Beni izlemeye devam edin.
Yüksel abinin ağzına sağlık. Gerçekten zalimler için yaşasın cehennem. Bir hukukçu olarak bunu söylemek tezat oluştursa da gerçekten zalimler için yaşasın cehennem. yetmiş sekiz tane canımızı kaybetmiştik. Hepsi pırıl pırıl insanlardı, pırıl pırıl çocuklardı, gençlerdi, annelerdi, babalardı. Onlar için bugün verilmiş olan karar onların da ruhlarına değeceğine inanıyorum. Biraz önce değinmiştim. Bu karar eksik başlamıştı. Bu yargılama eksik başlamıştı. Bugün gelinen noktada Danıştay birinci Dairesi'nin kamu görevlilerinin yargılanmasıyla ilgili olarak Turizm Bakanlığı tarafından soruşturma izni verilmemesi kararı kaldırılmış ve dokuz kamu görevlisiyle ilgili olarak soruşturma izni verilmiş, dosyada Bolu Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilmişti. Aradan yaklaşık bir ay geçti. Hala başsavcılığımızdan bir hareket yok. Daha da vahimi, bu haklarında soruşturma izni verilen makamlarını söylüyorum. Turizm Bakanlığı'nın bu tür işletmeleri, tesisleri denetlemekle görevli Denetleme Kontrolörler Kurulu'nun bağlı olduğu Yatırım ve İşletmeler Genel Müdürü. Bunun hakkında soruşturma izni verilmişti. Bu hanım hala görevde. Bunun yardımcıları, genel müdür yardımcıları, bunlar hakkında soruşturma izni verilmişti. Bu kişiler hala görevde. Yatırım, e, yine bu inceleme ve denetlemeleri yapmakla görevli olan Kontrolörler Kurulu Başkan Vekili hakkında soruşturma izni verilmişti. Bu kişi hala görevde. Baş kontrolörler ve kontrolörlerle ilgili soruşturma izni verilmişti ve bu kişiler de hala görevde. Şimdi öyle trajik bir durum ortaya çıktı ki, haklarında soruşturma izni verilen kişilerle ilgili inceleme ve araştırmayı yapacak olan başsavcılık bu kişilerden bilgi ve belge isteyecek. Aslında bir şey daha değinmek istiyorum. Bu haklarında soruşturma izni verilmesi ve bilirkişi raporlarında da başsavcılığın e, soruşturma izni isteme talebinde de birinci derecede bu menfur olayın oluşumunda etkili olduğu anlaşılan bu kamu görevlilerinin bu fiilleri aynı zamanda bir disiplin soruşturmasını da gerektirir. Kurumun başındaki bakandan bu yönde teftiş kuruluna talimat vererek disiplin soruşturması açması ve bu disiplin soruşturması sürecinde de hem bu disiplin soruşturmasının e, selameti için hem de devam eden adli soruşturmanın selameti için bu kişilerin derhal açığa alınması gerekiyor. Bu konuda ilgili bakanın harekete geçeceğine emin değilim. Ama bunları zorlamak için bütün hukuki yolları kullanacağımızı buradan ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla bu soruşturmanın da bir an önce başlatılması ve ilgililerin burada olduğu gibi adaletin önünde hesap vermelerini bekliyoruz. Aynı şey Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın bu konuyla ilgili görevlileri için de geçerlidir. Aynı şey Bolu'da bu otelin işletmeye açıldığı tarihten yangın felaketinin gerçekleştiği tarihe kadar görev yapmış olan tüm valilerin de tıpkı İl Özel İdaresi'nin görevlileri gibi burada sorumluluğu olduğuna inanıyoruz. Bu kişilerin de yine yargı önünde hesap vermeleri için yine mücadelemizi sonuna kadar devam ettireceğiz.